Kömür karası temizlenir, onurdur. Madencinin, çalışanın alın teri ekmek parasıdır. Ama bu facianın sorumluluğundan dolayı ortaya çıkan manzaradaki yüz karası hiç silinmeyecek ve sorumluların alnında kara bir leke olarak kalacaktır. Hatırlayanlarınız olacak. Zonguldak emekli maden işçilerinden oluşan Kömür Karası grubu unutulmaz bir konser vermişti bu sahnede. Kömür Karası grubunun genç ve yetenekli üyelerinden EREN BOZBAŞ bizimle. Soma'da yitirdiğimiz madenciler anısına madenci şarkılarını paylaşacak.
Kaybolmuşum derinliklerinde yerin. Kaybolmuşum derinliklerinde yerin. Sarmış bedenimi bir orman gibi. Madenin zifiri karanlığı, madenin zifiri karanlığı. Sanırsın yol vuruyorum merkezine dünyanın. Sanırsın yol vuruyorum merkezine dünyanın. Tulumum sırtımda hazır kefen. Tulumum sırtımda hazır kefen. Kaybolmuşum derinliklerinde yerin. Kaybolmuşum derinliklerinde yerin. Sarmış bedenimi bir orman gibi. Madenin zifiri karanlığı, madenin zifiri karanlığı. Sanırsın yol vuruyorum merkezine dünyanın. Sanırsın yol vuruyorum merkezine dünyanın.
Tulumum sırtımda hazır kefen. Tulumum sırtımda hazır kefen. Hasret kaldım aylı aysız gecelere. Hasret kaldım aylı aysız gecelere. Gün mü ağardı dışarıda? Güneş mi doğdu meşelerin üstüne? Mor menekşeler bahar mı muştuluyor? Vakitsiz mi öttü çil horoz? Vakitsiz mi öttü çil horoz? Sanırsın yol vuruyorum merkezine dünyanın. Sanırsın yol vuruyorum merkezine dünyanın. Tulumum sırtımda hazır kefen. Tulumum sırtımda hazır kefen. Bir baş lambası ışığında kazma ucu. Bir baş lambası ışığında kazma ucu. Tüm evrenim umudum. Gökyüzü 3000 ışık yılı uzakta. Gökyüzü 3000 ışık yılı uzakta. Sanırsın yol vuruyorum merkezine dünyanın. Sanırsın yol vuruyorum merkezine dünyanın. Tulumum sırtımda hazır kefen. Tulumum sırtımda hazır kefen. Teşekkürler. Sözleri emekli bir maden işçisine ait şair. Müziği de melodisi de yine emekli bir maden işçisine ait bu duygu dolu şarkı. Bir aynı duygudaşlıkla yazılmış. Şöyle düşünmek istiyorum. Ben bunu deneyimledim. Size de aktarmak istiyorum düşüncelerimi. Çalışırken madenciler aynı vardiyada bu duygudaşlıkla böyle şarkılar üretirken Bir sonraki vardiyadaki arkadaşının canını önemsediği için, o sorumluluğu bildiği için o dikkatle çalışır ve sonraki vardiyaya çalıştığı ortamı hazırlar. Evet, doğrudur. Ölümle burun buruna çalışırlar ama onların kaderleri değildir ölüm. Sabahın erken saatinde vardiyaya giden bir madenciyi anlatan şarkıda sıra. Vurdun yolun trabına. Sabahın er vaktinde kalktım döşekten. Sabahın er vaktinde kalktım döşekten. Yüzüme su vurmadım, çıktım eşikten. Yüzüme su vurmadım, çıktım eşikten. Uşaklarımın anacığazı baktı peşimden. Uşaklarımın anacığazı baktı peşimden. Serme soğan, ekmek torbam açtım yamadan. Serme soğan, ekmek torbam açtım yamadan. Vurdum yolun trabına, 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 trabına. Vurdum yolun trabına, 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 trabına. Bacasında terdip oldum, indim kuyudan. Bacasında terdip oldum, indim kuyudan. Dörtlük direk sürek sürek çıktım bacadan. Dörtlük direk sürek sürek çıktım bacadan. Kazma elde, Taban kömür aradan, kazma elde taban taban kömür aradan. Yer altında yer üstünde benim yaradan. Yer altında yer üstünde biziz yaradan. Vurdum yolun trabına, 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 trabına. Vurdum yolun trabına, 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 trabına. Şimdi de fotoğraflardan görüyoruz. Yüzleri kara kara çıkıyor madenciler vardiya sonrası. Ama yüzleri aydınlık ve hayata aydınlık katan bir ürünü çıkartmak için yerin yüzlerce metre altına giriyorlar. Canları pahasına. Şimdiki şarkı Kara. Kara, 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 kara. Alnımın çatına bak yara, göğsümün üstüne bak yara. Alnımın çatına bak yara, göğsümün üstüne bak yara. Yüreğimi göremezsin, direncimi bilemezsin. Ben çareyim sense yara. Yüreğimi göremezsin, direncimi bilemezsin. Ben çareyim sense yara. Yara, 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 yara. Ben çareyim sense yara. Yara, yara, Ben çareyim sense yara. Yüreğimi göremezsin, direncimi bilemezsin. Ben çareyim sense yara. Direğimi göremezsin, direncimi bilemezsin. Ben çareyim sense yara. Yara, yara, yara. Gözümün yağına bak kara, tırnağımın dibine bak kara. Gözümün yağına bak kara, tırnağımın dibine bak kara. Yutkunduğumu göremezsin, ciğerimi bilemezsin. Ben aydınlığım, sen kara. Yutkunduğumu göremezsin, ciğerimi bilemezsin. Ben aydınlığım, sen kara. Kara, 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 kara. Ben aydınlığım, sen kara. Kara, kara. Ben aydınlığım, sen kara. Yutkunduğumu göremezsin, ciğerimi bilemezsin. Ben aydınlığım, sen kara. Yutkunduğumu göremezsin, ciğerimi bilemezsin. Ben aydınlığım, sen kara. Kara, kara, kara. Vardiyadan yüzleri kömür karasına bulanmış madenciler dışarıda bir kültür de yaratıyorlar. Zonguldak'ta, Soma'da, Ermenek'te ve onlardan etkilenen şairler, yazarlar bunu içselleştirip şiirlerine, müziklerine, enstrümanlarına, resimlerine, oyunlarına yansıtıyorlar. Zonguldak'ta yaşamış Rüştü Onur'un dizeleri, Nostalji, şarkımızın adı.
Sen aziz şehrim, sen aziz şehrim, uykusuz yaşadığımı bilmelisin. Sen aziz şehrim, sen aziz şehrim, uykusuz yaşadığımı bilmelisin. Bütün işçilerin saçak altında uyudu bir saatte. Ben mızıka çalarak geçiyorum sokaktan. Bütün işçilerin saçak altında uyudu bir saatte. Ben mızıka çalarak geçiyorum sokaktan. Sen aziz şehrim, sen aziz şehrim, ellerim gözlerim kadar benimsin. Ellerim, gözlerim, ellerim, gözlerim kadar benimsin. Ellerim, gözlerim, ellerim, gözlerim kadar benimsin. Ve aziz şehrim, ve aziz şehrim, şu anda seni terk etmem için her şey tamam. Gemi hazır, yelken fora. Fakat neden ölülerim bırakmıyor yakamdan? Gemi hazır, yelken fora. Fakat neden ölülerim bırakmıyor yakamdan? Sen aziz şehrim, sen aziz şehrim, ellerim gözlerim kadar benimsin. Ellerim, gözlerim, ellerim, Gözlerim kadar benimsin. Ellerim, gözlerim, ellerim, gözlerim kadar benimsin. Ben Kömür Karası grubunun bir üyesiyim. Zonguldaklıyım. Babam emekli bir maden işçisi. Bu besteleri onunla birlikte yapıyoruz. Sözlerini o ocakta yürürken bazen tempolu, bazen yavaş yürüyerek vücudunun temposuna, ritmine ayak uydurarak bu melodileri oluşturuyordu. Ve hala oluşturuyor emekli bir madenci olmasına rağmen. Bugün burada Soma'da hayatını kaybeden, iş cinayetinde hayatını kaybeden 301 madencinin anısıyla buluşuyoruz. Ailelerinin acılarını paylaşıyorum. Tabii madencilik tarihinde böyle kazalar, cinayetler, ölümler var. Bir de madencinin o güçlü, yürekli direnişleri var. Bunlardan biri 90-91 grevi. Ankara'ya yol vurdu o maden işçileri. Yerin yüzlerce metre altından çıkarak ve seslerini bir araya getirdiler. Umuyorum ki bu şarkılarımız yerin altından gelen, yüzlerce metre altından gelen bu şarkılar bizim seslerimizi ortaklaştırmamıza, bu etkinliklerin olması seslerimizin ortaklaştırılmasına vesile olur ve la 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 la. Mengenden yalın yürek dizildi saflar yola. Mengenden yalın yürek dizildi saflar yola. Say ki bitmez, say ki bitmez, say ki, say ki bitmez. Dünya bilir de gerçeği, Ankara bilmez. Say ki bitmez, say ki bitmez, say ki, say ki bitmez. Dünya bilir de gerçeği Ankara bilmez. Hey Ankara, Ankara, kurban olam toprağına, taşına. Hey Ankara, Ankara, kurban olam toprağına, taşına. Ekmek ufak bölemem, ben bu yoldan dönemem. Ekmek ufak bölemem, ben bu yoldan dönemem. Yürürüm Koçköroğlu, yürürüm Pir Sultan, yürürüm Yunus Emre, yürürüm Karacaoğlan. Yürürüm Koçköroğlu, yürürüm Pir Sultan, yürürüm Yunus Emre, yürürüm Karacaoğlan. Lay lay la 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 lay, la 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 la, la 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 la. Yürürüm Koç Köroğlu, yürürüm Pir Sultan, yürürüm Yunus Emre, yürürüm Karacaoğlan. Yürürüm Koç Köroğlu, yürürüm Pir Sultan, yürürüm Yunus Emre, yürürüm Karacaoğlan. La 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 la.